Öteki türlü biraz kenardan ya hocam yapma bilmem ne.
Laflar varsa rezalet.
Bana ne koydu biliyor musun?
Bu nedir falan filan.
Bana ne ağır geldi biliyor musun?
Bunları hocam, bu reaksiyonları kenardan
Bana
Sen?
göster.
bana ağır gelen ne biliyor musun Sinan?
Ya.
Bakın biraz da sözünü mü kestim?
Yo, buyurun buyurun.
Ya, çok ağır gelen ne? Zaman zaman her hoca,
Evet. Sen de yönettin.
her hoca. Bir şey, tamam itirazlar, kabul, makbul itirazlar, makul okey. Küfür de edersin, atılırsın.
Bravo.
Ama ben hayatımda şunu duymadım.
Ben onu söyleyecektim.
Şunu duymadım. O Klinsmann'ları atarken, onları bunları oyundan atarken kendim. Bana hiç kimse şunu demedi. Eve gidince karına, ailene söyle. Beni attın. Bana koyan ne biliyor musun? Doğruysa ben gazetelerde okudum.
O kelimeyi kullanmamıştır hocam.
Hayır.
Doğruysa hocam.
Üstlerine söyle demiş.
Bak şu var. Müsaade et.
Üstlerine demiş hocam.
E, git ailene, üstlerine Fatih
Ailesine de.
Terimi attım diye gururlan.
Hoca'yı attın de.
Hocam ailesine demez.
Bu ya neyse
O kelimeyi zannetmiyorum kullandığını.
Ben
Üstlerine.
önemli değil.
kullandığına inanmak istemiyorum.
Hocam bakın ben Fatih Hoca'yı sana özetini yapayım mı?
Bir, bir dakika bir şey söyle. Bayağı ben bitirmedim nereye getireceğimi.
Hı.
Küfürler falan onları kınıyorum da. Bu nasıl bir egodur? Bu nasıl bir narsizmdir?
Hocam bu hocam narsizm
Ya.
Hakeme git Fatih Hoca'yı attım tarihi.
hocam
Kimsin ya sen? Ya sen kimsin ya?
hocam o değil.
Sen sabıkası çok yüksek.
Hocam
Bunu ben söylemiyorum. Sayın Ali Koç söylüyor. Çok tuhaf maçlarda atılıp sekiz on maç ceza alan bir adam.
Hocam Sayın Ali Koç söylüyorsa Sayın Ali Koç söylüyorsa hocam ya. Sen söyleme boş ver.
Bir hakeme nasıl dersin sen bunu?
Onlar Fenerbahçe Galatasaray karısı.
Ah beni attığını git büyüklerine söyle.
Ali Koç attı.
Ya sen kimsin? Bu nasıl bir egodur?
Hocam.
Bu nasıl bir narsizmdir?
Hocam tam öyle demiş gibi
Ya
Hocam Fatih
bakmamız lazım.
yetmiş yaşına geldim be. Ya biraz aşağı in be.
Hocam Fatih Hocam sakin ol. Hocam Fatih Hoca'nın Fatih Hoca'nın hocam sakin ol sanki sana söylemiş gibi falan sinirleniyorsun.
Ben sakinim hayatım.
Dur sana söylemedi.
Tabii ben üzerime alıyorum.
Hakem ya bu.
Bak o
Bütün hakem, bütün hakem camiası.
Haksız mıyım canım? Bir de destek verin bana be.
değil o hakem değil. Dinle.
Ben abi.
Kameramanlar destek veriyor musunuz oğlum?
Hocam hocam
Bak
Alo.
Fatih Hoca'nın bakın özetini yaparım.
kameramanları da yakma.
Fatih